Bas, e, basınımıza hoş geldiniz diyorum. Selçuk Başkanıma ve arkadaşlarımıza hepsine hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum onları. Sizlere teşekkür ederim. Diyeceklerim bu kadar.
Siz Çemişgezek'ten seçildiniz değil mi?
Ben Çemişgezek'ten, evet. Çemişgezek'ten katıldım.
E, tamam. Peki bu e, bazı H D, e, H D P'li üyeler ve T K P'li üye sanırım değil mi?
Evet.
E, Meclisi protesto etti.
Şimdi yanlıştır onu.
Bunu nasıl?
Karşıyım ben ona. Çünkü ben kendi oyumu kendime verdim. Bak, herkes e, demokrat bir seçimdir. Onun için öyle şeylere ben katılmıyorum. Meclise saygı duymak lazım. Seçime saygı duymak lazım. Yani çünkü artık e, biz seçiyoruz içimizde. Ben onu kabul etmiyorum o şekil.
Tamam.
Arkadaşlar girebilir, alabilirler. Destek verir, destek ama kalıp da meclisi terk etmek doğru değildir.
Bir meclis üyesi olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sizi tebrik ediyorum. Çok sağ olun. Hayırlı günler diliyorum efendim.